Merhaba arkadaşlar, Kimya Öğretmenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kimyasal tepkimelerde hız konusunda arkadaşlar çarpışma teorisi ve potansiyel enerji grafiklerini sizlerle birlikte arkadaşlar işleyeceğiz. Evet, hemen başlıyoruz. Çarpışma teorisi nedir? Şimdi arkadaşlar kimyasal reaksiyonların meydana gelebilmesi için tepkimeye giren maddelerin öncelikle birbiriyle çarpışması gerekir. İşte bu çarpışmayı öne süren arkadaşlar teoriye biz ne diyoruz? Çarpışma teorisi diyoruz. Demek ki kimyasal bir reaksiyonun çarpışmalar sonucu meydana geldiğini ileri süren teoriye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Çarpışma teorisi diyeceğiz. Evet, şimdi kimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi için tepkimeye giren tanecikler arkadaşlar ne yapması lazım? Bir kere kesinlikle çarpışma, çarpışması lazım. Yani bir etkileşim olması lazım. E, bu tanecikler neler olabilir? Bu tanecikler atom olabilir, molekül olabilir ya da iyon olabilir. Demek ki arkadaşlar reaksiyonların gerçekleşebilmesi için ilk kural arkadaşlar tepkimeye giren maddeler ne yapması gerekiyor? Çarpışması gerekiyor. Evet, tepkimeye giren maddelerin ürün oluşturabilmesi için veya bir tepkimenin reaksiyon ile sonuçlanabilmesi için bize ne lazım? Hangi kurallar, hangi özellikler lazım? Birinci özelliğimiz tepkimeye giren tanecikler dikkat uygun geometrik doğrultu ve yönde ne yapması gerekiyor? Çarpışması gerekiyor. Bakınız dikkat lütfenlerle uygun geometrik doğrultu ve yönde ne olması lazım hocam? Çarpışması lazım. Evet. Peki bir sonraki özelliğimiz tepkimeye giren tanecikler yeterli kinetik enerjiye ne olmalı? Sahip olmalıdır. Evet, tepkimeye giren tanecikler demek ki yeterli kinetik enerjiye sahip olmalı. Demek ki arkadaşlar bu iki kural, bu iki önemli kural eğer sağlanırsa ürün meydana gelebilir. Yani tepkime reaksiyonla ne yapılabilir? Sonuçlanabilir diyeceğiz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ürün ile veya reaksiyon ile sonuçlanan çarpışmalara biz ne diyeceğiz? Etkin çarpışma diyeceğiz. Dikkat! Ürün ile veya reaksiyon ile arkadaşlar gerçekleşen çarpışmalara ben ne diyorum? Etkin çarpışma diyorum. Peki ikinci özelliğimiz ürün ile veya reaksiyon ile sonuçlanmayan çarpışmalara etkin olmayan çarpışma diyoruz. Etkin olmayan Evet, çarpışma diyeceğiz. Şimdi burada bir örneğimiz var. Dikkat ederseniz, evet, şimdi burada X X yani X iki molekülümüz var. Bir de arkadaşlar Y Y, Y iki molekülümüz var. Bunlar arasında arkadaşlar bir reaksiyon gerçekleşiyor. Eğer reaksiyon meydana geliyorsa burada iki tane X Y oluşacak. Şimdi burada iki tane X'imiz var. X atomları bir arada, dikkat ederseniz bir de Y'ler var arkadaşlar. Şimdi e, mesela bakınız, uygun geometrik doğrultu ve yön var mı? Şimdi reaksiyonun meydana gelebilmesi için buradaki X ile buradaki Y'nin etkileşmesi lazım. Uygun geometrik doğrultu ve yönde çarpışması lazım. Yine aynı şekildeki buradaki X ile buradaki Y'nin uygun geometrik doğrultu ve yönde ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Çarpışması gerekiyor. Yani burada ilk etapta arada kararsız bir ürün e, meydana geliyor arkadaşlar. E, ara ürün, kararsız bir ara ürün veya aktifleşmiş kompleks diyeceğiz biraz sonra. E, bu şekilde meydana gelir. Yeterli eğer kinetik enerji varsa o zaman ürün meydana gelebilir. Bakınız X, Y ve X, Y. Dolayısıyla iki tane X, Y meydana gelir. Uygun geometride ve doğrultuda oluşan çarpışma etkin çarpışma olarak adlandırılır. Tepkime meydana gelir diyoruz. Şimdi buraya baktığımızda mesela X, X, Y, Y ama şimdi buradaki X ile buradaki Y etkileşir, çarpışma olur. Şuradaki X ile buradaki Y etkileşir, çarpışma olur. Ama arkadaşlar şuradaki X ile buradaki Y arkadaşlar dışta kalır. Dolayısıyla arkadaşlar uygun geometrik doğrultu ve yönde çarpışma olmadığı için e, burada reaksiyon meydana gelmez diyoruz. Yani etkin olmayan çarpışma olur. Yani reaksiyon meydana gelmez diyoruz. Devam ediyoruz. Peki aktifleşme enerjisi ne demek? Eşik enerjisi ya da aktivasyon enerjisi diyoruz. Şimdi arkadaşlar az önce bahsettiğimiz gibi çarpışma teorisinde dedik ki bir reaksiyonun meydana gelebilmesi için tanecikler uygun geometrik doğrultu ve yönde ne yapması gerekiyor? Çarpışması gerekiyor. Bir de çarpışan tanecikler yeterli aktifleşme enerjisine sahip olması lazım. E, bu kurallar sağlanırsa reaksiyon meydana gelir arkadaşlar diyoruz. Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için gerekli olan minimum enerjiye ben ne diyorum? Aktifleşme enerjisi diyorum. Evet. Demek ki bir tepki meydana gelmesi için gerekli olan minimum enerji aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi ya da aktivasyon enerjisi. Evet, olur. Peki ne ile gösterilir? E A ile gösterilir arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Ve lütfen dikkat, yine önemli bir özelliğimiz, değeri her zaman nedir? Pozitiftir diyeceğim.
Bir başka özelliğimiz bir tepkimede ileri yöndeki eşik enerjisine ileri eşik enerjisi denir ve E A I ile gösterilir. İleri yöndeki enerjiye e, ileri eşik enerjisi, ileri aktifleşme enerjisi E A ile gösterilir diyeceğiz. Geri yöndeki eşik enerjisi neyse geri eşik enerjisi denir ve arkadaşlar E A G ile gösterilir diyeceğiz. Evet, şimdi bir başlığımız daha var: aktifleşmiş kompleks. Kimyasal reaksiyonlarda girenlerden ürün oluşurken geçiş halinde bulunan bir ara ürün meydana gelir. Az önce bahsettiğimiz gibi çarpışma teorisinde olduğu gibi tepkimeye giren ve çarpışan tanecikler arkadaşlar ilk etapta ara ürün meydana getirir. Bu ara ürüne biz ne diyoruz? Aktifleşmiş kompleks diyoruz. Evet, ara ürün olarak oluşan aktifleşmiş kompleks yüksek enerjilidir. Bakınız maksimum düzeydedir. Biraz sonra grafiklerde de vereceğiz. Ee, ara ürün demek ki arkadaşlar olarak oluşan aktifleşmiş kompleks yüksek enerjili olduğundan bu nedir? Kararsızdır. Çarpışmalar sonucu oluştuğu için ya geriye doğru tekrar girenlere dönüş yapar veya arkadaşlar ileriye doğru ürünleri meydana getirebilir diyoruz. Evet. Demek ki ara ürün maksimum enerjiye sahip, çarpışmalar neticesinde meydana geliyor ve dolayısıyla eğer uygun geometrik doğrultu ve yönde çarpışma varsa, yeterli enerjiye sahipse ürün oluşabilir veyahut da geriye dönüş yapabilir diyeceğiz. Evet, bu duruma bağlı olarak her çarpışma tepkime ile e, sonuçlanmayabilir diyoruz. Aktifleşmiş kompleksin sahip olduğu enerji değerine aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi denir. Yani bunu şöyle de düşünebiliriz. A, K, P, E şeklinde arkadaşlar düşünebiliriz. Demek ki aktifleşmiş kompleksin sahip olduğu enerji değerine aktifleşmiş kompleksin e, potansiyel enerjisi denir arkadaşlar. Şimdi e, burada e, potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğimizi inceleyeceğiz. Buralarda önemli. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hususları tek tek şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğinde dikkat etmemiz gereken neler var? Mesela burada x iki y üçün x y e, ve x y ikiye dönüşüm e, tepkimesinde potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği veriliyor. Dikkat ederseniz x iki y üçün arkadaşlar şurası girenler. Yani y eksenine arkadaşlar bu başlangıç e, enerji değeri girenlerin yazmışız burada sahip olduğu potansiyel enerji değeridir.
Devam etmiş arkadaşlar, devam etmiş. Şuradan yüz otuz kilojüle kadar e, gelmiş. Potansiyel enerjinin birimi burada kilojül ve maksimum düzeye ulaşmış. Maksimum düzeyde kararsız dedik, ara ürün meydana gelir. Az önce bahsettik. Yani biz buna ne diyoruz? Aktifleşmiş kompleks diyoruz. Ve arkadaşlar e, burada dediğimiz gibi bu noktaya ulaşan e, tanecikler yani X iki Y üç ne yapabilir? Ürüne dönüşebilir veya tekrardan geriye gidebilir diyoruz. Ve en sonda baktığımızda X Y ve X Y iki oluşmuş. Şuradaki enerji değeri ürünlerin sahip olduğu enerji değeridir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Burada ne demek istiyor? E A I değerimiz var. Yani girenlerin enerjisiyle e, aktifleşmiş kompleksin arkadaşlar sahip olduğu potansiyel enerji. Yani şu aradaki fark ileri aktifleşme enerjisi olarak bilinir. E A I ileri aktifleşme enerjisi olarak arkadaşlar bilinir. Ve yine tepenin enerjisi yani aktifleşmiş, aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisiyle ürünlerin yani son nokta arasındaki farka E A G diyoruz. Yani geri aktifleşme enerjisi diyoruz arkadaşlar. Evet. Buralar çok önemli. Ve arkadaşlar bu tepkime egzotermik mi endotermik mi? Şimdi endotermik hatırlarsanız dışarıdan ısı alan tepkimelerdir. Isı alan tepkimeler olduğu için zamanla potansiyel enerjinin ne yapması lazım? Artması lazım. Dolayısıyla bakınız ilk etapta enerjimiz on iken yirmi beşe yükselmiş. O zaman bu tepkime ne olması lazım? Endotermik olması lazım. Yani ısı alandır diyoruz arkadaşlar. Endotermik ısı alan diyoruz. Şimdi arkadaşlar ben dikkat ederseniz E A I değerinden şuradan E A G'yi şurayı çıkarırsam şuradaki farkı elde edebilirim. Yani ileri aktifleşme enerjisi, evet, yani E A I bakınız dikkat, eksi E A G değeri bana neyi verir arkadaşlar? Delta H değerini verir. E A I değerimiz arkadaşlar şu aradaki fark, bakınız lütfen dikkat. yüz otuzdan on çıkarırsanız şu aradaki fark ne yapar arkadaşlar? yüz yirmi yapacak ileri aktifleşme enerjisi. Peki geri aktifleşme enerjisi kaçtır? Şu aradaki farktır. Yani yüz otuz eksi yirmi beş arkadaşlar. yüz otuz eksi yirmi beş. Yani arkadaşlar buradan e, ne gelecek? yüz evet beş e, gelecek diyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam buradan delta H ne gelecektir? Artı on beş kilojül gelecektir diyeceğiz. Evet. Demek ki ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini ben çıkarırsam delta H elde edebilirim. Yine hatırlarsanız entalpiden delta H neydi arkadaşlar? Ürünlerin sahip olduğu potansiyel enerji eksi girenlerin sahip olduğu potansiyel enerji e, değerlerinden bulunabiliyor idi. Ürünlerin enerjisi bakınız yirmi beş. Girenlerin sahip olduğu enerji on. Buradan artı on beş kilojül çıkar. Evet, iki şekilde de bulunabilir. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi, yani kararsız ara ürünün sahip olduğu, bakın şu noktanın enerjisi yüz otuz kilojüldür diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi yine önemli bir noktamız var. Yüksek sıcaklıkta arkadaşlar, yüksek ısıda kim varsa o kararlıdır. E, enerjiden e, potansiyel e, kimya ve enerji konusundan hatırlayalım. E, hatırlarsanız dedik ki enerjisi yüksek olan kim? Mesela ürünler. O zaman yüksek sıcaklıkta ürünler arkadaşlar, ürünler, düşük sıcaklıkta kim var? Girenler. O zaman düşük sıcaklıkta da girenler nedir? Daha kararlıdır diyeceğiz. Evet. Peki. Şimdi burası da arkadaşlar yine e, benzer bir e, şeklimiz var. Potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği var. Burada da iki mol X Y üç tepkime sonucunda X iki ve üç Y iki meydana gelmiş. Arkadaşlar şu Y ekseninin değdiği nokta, şu kısım başlangıç nokta, girenlerin sahip olduğu enerji burası, yani X Y üç, iki tane X Y üç. Şura bitim noktası ise X iki ve nedir arkadaşlar? üç Y iki diyeceğiz. Evet, burası girenlerin enerjisi. Evet, şurası ürünlerin enerjisi. Girenlerin enerjisi kırk, ürünlerin enerjisi yirmi beş. Şurası bakınız başlangıç ile tepe arasındaki, yani aktifleşmiş kompleks potansiyel enerjisi arasındaki fark bana ileri aktifleşme enerjisini verir. Yine tepe ile ürünler arasındaki enerji farkı bana geri aktifleşme enerjisini verecektir. E A I yetmiş beş eksi kırktır arkadaşlar. Buradan bakınız kaç geldi yazmışız. otuz beş kilojül geldi. Burası ise yazıyorum yine yetmiş beş eksi geri aktifleşme enerjisi şurası arkadaşlar. Eksi yirmi beşten ne geldi hocam? elli kilojül geldi. Hatırlarsanız dedi ki az önce delta H E A I'den ben E A G'yi çıkarırsam aradaki farkı elde ederim. Delta H elde ederim. E A I kaç hocam? otuz beş. Peki E A G kaç hocam? elli. Peki buradan ne gelir delta H'ımız arkadaşlar? Eksi on beş kilojül gelecektir. Yani egzotermik olduğu ortaya çıkmış oldu. Egzotermik hatırlarsanız ısı veren delta H e, sıfırdan küçük idi. Peki şimdi devam ediyorum. Delta H bir de ürünlerin potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi şeklinde bulunabilir. Ürün kaç? yirmi beş. Girenlerin enerjisi kaç arkadaşlar? kırk. Dolayısıyla Buradan değerimiz yine eksi on beş kilojül gelecektir. Peki aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi neydi? Tepenin enerjisi kaçtır hocam? yetmiş beş kilojül gelecek. Yüksek sıcaklıkta arkadaşlar kim kararlı? Yüksekte girenler var. Yazıyorum. Yüksek sıcaklıkta girenler, düşük sıcaklıkta kim var arkadaşlar? Ürünler nedir arkadaşlar? Daha kararlı diyoruz. Evet, bura ile ilgili önemli sorularımız var arkadaşlar. Birinci sorumuz. Şimdi potansiyel enerjisi tepkime koordinat grafiği verilmiş. X, Y, X artı ve Y'ye dönüşüyor. Potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğine göre yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Evet, bir. Delta H B eksi A kilojüldür. iki. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi C eksi A'dır. üç. E A G C eksi B. Arkadaşlar hatırlarsanız şu aradaki fark bana neyi veriyordu hocam? E A I değerini veriyor. Şu aradaki fark E A G'yi veriyor. Şuradaki değer aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi demiştik az önce. Ve şu aradaki fark bana neyi verir hocam? Delta H'ı verir. Şimdi delta H o zaman şurası nedir hocam? Şurası ürünler. Şurası ise girenler. Ürünler B. Girenler ise nedir hocam? A. O zaman B eksi A olur mu? Evet. Delta H ürün eksi giren, şurası B, şurası A. O zaman B eksi A kilojül olur. Birincisi doğru. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi T P'nin enerjisidir. Kaçtır hocam? C kilojüldür. Dolayısıyla bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Peki devam ediyorum. E A G şu aradaki fark C eksi B arkadaşlar. O zaman bu ifademiz ne olur? Doğru olur. Cevabımız bir ve üç olur arkadaşlar. İkinci soru. Arkadaşlar ikinci soruya bakalım. Yine potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği veriliyor. A iki B iki bakınız çift yönlü olarak verilmiş. Şurası ileri, burası geri, dengeden hatırlarsanız. Yukarıda verilen tepkimeye göre potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği olarak veriliyor. Buna göre hangileri yanlıştır? İleri tepkime egzotermiktir. Arkadaşlar bakalım. İleri tepkime dikkat ederseniz delta H ileri. Evet. Şurası ürünler kaçtır arkadaşlar? Ya da daha doğrusu şuraya bakabilirsiniz. Değer direkt girenler ile ürünler arasındaki fark yirmi beş. Ama egzo mu endo mu arkadaşlar dikkat ederseniz ısı zamanla azalmış. Demek ki dışarıya ısı vermiş. Isı vermişse egzotermik. Egzotermikse eksi yirmi beş olur arkadaşlar. Yani ileri tepkime ne oldu? Egzotermik oldu. Peki geri tepkimenin arkadaşlar delta H'ı artı yirmi beş kilokalori. Şimdi ileri tepkime eğer eksi yirmi beş ise geri tepkimenin delta H'ı arkadaşlar e, delta H geri artı o zaman ne olur? yirmi beş olur. Hatırlarsanız Hess yasasından bir tepkime ters çevrilirse delta H işaret değiştiriyordu. O zaman bu ifademiz ne oldu arkadaşlar? Doğru Oldu. E A I değeri yani ileri aktifleşme enerjisi elli beştir demiş. İleri aktifleşme enerjisi şu aradaki fark arkadaşlar. Arkadaşlar yani kaçtır? otuzdur diyoruz. Dolayısıyla bu ifade yanlış oldu. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan gelecektir. Evet. Bir başka sorumuz. Şimdi tepkimesinin ileri aktifleşme enerjisi elli dokuz kilojül. Geri aktifleşme enerjisi yüz sekiz kilojül ve X Y ikinin oluşma entalpisi yirmi dokuz kilojül. Buna göre X Y'nin oluşma entalpisi kaç kilojüldür? Şimdi arkadaşlar bana bir tepkime verilmiş. Tepkimeyi hemen bir daha yazıyorum. Artı Y iki, iki X Y iki. Delta H arkadaşlar E A I eksi E A G. Önce şuradan delta H'ı bulalım. E A I değerimiz kaç arkadaşlar? elli dokuz. elli dokuz. Peki E A G kaç hocam? yüz sekiz. Şimdi farkını alırsam buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi kırk dokuz kilojül gelecektir. Peki delta H'ımız ayrıyeten hatırlarsanız eksi kırk dokuz ürünlerin enerjisi, potansiyel enerjisi eksi girenlerin potansiyel enerjisi. Ürünlerin enerjisinde kim var? Bakınız X Y iki var. X Y ikinin oluşum entalpisi yirmi dokuz. yirmi dokuz arkadaşlar. Yani iki çarpı yirmi dokuz arkadaşlar. iki çarpı yirmi dokuz. Başka var mı? Yok. Şimdi girenlere gelelim. Burası arkadaşlar element olduğu için e, sıfırdır Y iki molekülü. Peki ne diyeceğiz? iki çarpı iki tane X Y var. Değerine ne diyelim mesela arkadaşlar? X diyelim. Değerine X diyelim. Şimdi eksi kırk dokuz. Şurası arkadaşlar çarparsanız elli sekiz. Eksi ne oldu? iki A oldu arkadaşlar. iki A'yı bu tarafa atalım. iki A. kırk dokuzu bu tarafa atarsanız arkadaşlar buradan ne gelecektir? Evet, yüz yedi gelir. Evet, A buradan arkadaşlar elli üç buçuk kilojül gelecektir diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Peki. Şimdi bir başka sorumuz, dördüncü soru arkadaşlar. Potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği veriliyor. Grafiğe göre A ve B'nin çarpışması sonucu oluşan kompleks X, Y, Z noktalarına ulaşmaktadır. Buna göre arkadaşlar yargılarından hangileri doğrudur? Y noktasındaki çarpışmalar etkin çarpışmadır. Şimdi arkadaşlar Y noktasındaki çarpışma etkin çarpışma olamaz. Çünkü aktifleşmiş kompleks potansiyel enerjisine daha ulaşmamış. Yani yeterli enerjiye sahip değil. Onun için arkadaşlar birinci öncülümüz ne oldu? Yanlış oldu. İkincisi Z noktasındaki çarpışmalar ürüne dönüşebilir. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi arkadaşlar Maksimum düzeyde Z noktasında. O zaman burada ürün meydana gelebilir mi? Ürün meydana gelebilir. Doğru. X noktasına ulaşan çarpışmalarda kinetik enerji yetersiz ya da çarpışma geometrisi uygun değildir. X noktasında yeterli enerji yok ya da uygun doğrultu ve yönde çarpışma olmadığı için burada arkadaşlar ürün meydana gelmez diyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz hatalı olur. <clears throat> Arkadaşlar ha, uygun değildir. Yani doğru olur. Dolayısıyla arkadaşlar buradan cevabımız iki ve üç gelecektir diyeceğiz. Evet. Şimdi bir sonraki beşinci sorumuza gelelim. Arkadaşlar bu dersimizle ilgili son sorumuz olacak. Standart şartlarda gerçekleşen X Y, X iki, üç Y iki, iki X Y üç tepkimesinin ileri aktifleşme enerjisi seksen altıymış arkadaşlar. Geri aktifleşme enerjisi yüz otuz iki. Buna göre bu tepkime için evet yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar biz öncelikle delta H değerini bulalım. Delta H'ımız E A I eksi E A G diyeceğim arkadaşlar. E A I değerimiz arkadaşlar seksen altı. E A G değerimiz kaçtı arkadaşlar? yüz otuz iki. Buradan arkadaşlar delta H değerimiz kaç gelecektir? Eksi kırk altı gelir arkadaşlar. Eksi kırk altı. E peki X Y üç gazının molar oluşum entalpisi eksi yirmi üçtür diyor. Şimdi arkadaşlar burada iki mol X Y üç meydana gelmiş. Dikkat ederseniz. iki mol için eksi kırk altı ise o zaman bir mol için ne olur arkadaşlar? Yarısı yani eksi yirmi üç kilojül olur. Doğru. Girenlerin entalpileri toplamı sıfır. Standart şartlarda bakınız bunlar moleküler elementtir. Standart şartlarda gerçekleştiği için arkadaşlar bunların oluşum entalpileri sıfırdır. Ee, o zaman iki de doğru olur. Peki potansiyel enerji tepkime koordinat grafiğine bakalım. İleri aktifleşme enerjisi yani şurası arkadaşlar E A I değerimiz dikkat ederseniz seksen altı şurası. Peki E A G değerimiz şu aradaki fark arkadaşlar seksen altı artı kırk altıdan yüz, e, evet otuz iki E A G değerimiz de doğru. E, girenlerde elementler var, sıfırla başlamış. E, doğru. O zaman bu grafiğimizde arkadaşlar ne olacaktır? E, doğru olacaktır diyeceğiz. Evet, cevabımız bir, iki ve üç olur arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar bu konumuzu tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.